Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi, haydi söyle rüyalarda gördüğümü.
İbrahim Tatlıses'in ekibi imparatorun görüntü vermesini neden engellemeye çalıştı?
Söyleyeceğim. Abi çekmeyelim. Bir çekmesek yürürken. Mümkünse. İndirirsen kamerayı da. Sana zahmet.
İmparator basına bastonlu görüntü vermemek için neler yaptı?
Buyurun beklemem ben. Buyurun lütfen.
Ünlü türkücünün gerçek sağlık durumu basından ve halktan gizleniyor mu? Tatlıses'in kameralar önünde attığı bastonlu görüntüsü yalnızca TVM'de.
Yürürken çok kısa durursunuz. Yalan, yalan, yalan. Seni sevmedim yalan.
AK Parti'nin düzenlediği yemeğe İbrahim Tatlıses, Cengiz Kurtoğlu, Alişan, Yıldırım Demirören, Adnan Polat, Şafak Sezer, Ali Ağaoğlu ve Metin Şentürk gibi birbirinden ünlü isimler katıldı. Yemek çıkışında mikrofonumuzu ilk olarak Cengiz Kurtoğlu'na uzatıyoruz. İçerisi son derece kalabalıktı. Bu konu hakkında neler söyleyecek bakalım.
Yoğun, evet. Kim?
İbrahim Bey, İbrahim Tatlıses.
Evet, yoğun. Hep ayrı uçlarda oturuyorduk.
Türkücü Alişan'sa bakın geceyi nasıl özetliyor.
Sanat, sosyete ve iş dünyası.
İçeride neler yaşandı acaba?
Güzeldi yani. Bütün Türkiye içerideydi.
İbrahim Tatlıses'in elinden öpmeyi de ihmal etmemiş Alişan.
Gördüm gördüm, İbrahim abi gördüm, ellerinden öptüm.
tvem kamerası şimdi de İbrahim Tatlıses'i görüntülemek için bekliyor. Ama Tatlıses'in ekibi görüntü vermemekte kararlı gibi.
Bir şey söyleyeceğim. Abi çekmeyelim. Bir çekmesek yürürken. Mümkünse. İndirirsen kamerayı da. Sana zahmet.
Hatırlayacağınız gibi İbrahim Tatlıses geçtiğimiz yıl uğradığı talihsiz saldırı sonrasında ard arda sevenlerine iyi haberler vermiş. Almanya ve Türkiye'deki bir dizi operasyondan sonra yeniden sağlığına kavuşmuştu.
Allah izin verirse İbo gider. Allah izin vermezse İbo gitmez.
Yaşanan bu süreç sonrasında Tatlıses'in yeniden sahnelere dönüp dönmeyeceği en çok konuşulan konu olmuştu. Ve Tatlıses Mucize adlı bir albümle sevenlerinin karşısına çıkacağını açıklamıştı. İmparator ve ekibi her ne kadar albüm için tarih vermekten sürekli kaçınsalar da beklenen albümün bir türlü çıkmaması kafaları karıştırmaya başlamıştı.
Kafaları karıştıran haberler sonrasında bir müzik kanalının ödül töreninde bastonunu atarak albümün çıkmayacağı yönündeki spekülasyonlara yanıt vermişti Tatlıses.
Biz ne kadar ödül alırsa o kadar kamçılanırız. O kadar kırbaçlanırız. Verin bize ödülü, bakın neler yapıyoruz.
Şimdi yeniden elinde bastonuyla yalnızca tvem tarafından görüntüleniyor imparator. Fakat Tatlıses'in ekibi ünlü şarkıcının bastondan destek ararken görüntü vermemesi için elinden geleni yapıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Pardon. Çekmeyelim. Bir çekmesek yürürken. Mümkünse. Bir indirirsen kamerayı da. Sana zahmet.
Tatlıses'in medyaya verdiği her şey yolunda imajı zedelenmesin diye kameramızı engellemeye çalışıyorlar.
Resim çek kamera. Kamerayı alma hocam. Bir zahmet.
İmparator gazetecilere poz verirken de baston gizleniyor.
Buyurun bekleme yapmayın. Buyurun beraber.
Mekandan çıkarken bastonu yine elinde Tatlıses'in.
Yürürken çok kısa durursunuz.
Arkadaşlar
Hiçbir şey söylemeden arabasına biniyor İbo. Beklenen albümün bir türlü gelmemesi ve Tatlıses'in bastonla yürürken görüntü vermek istememesi, ünlü türkücünün sağlığı ile ilgili halktan gizlenen bir şeyler mi var sorusunu akıllara getiriyor. Bu arada İbrahim Tatlıses'in hamile olduğu iddia edilen eşi Ayşegül Yıldız'ın da göbeğinin yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladığı görülüyor.
O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi.